6 Şubat tarihinde meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerde 11 il içinde en büyük yıkım Hatay'da meydana geldi. Depremin ardından Antakya ilçesinde ağır hasarlı binaların ve iş yerlerinin yıkılmasına devam ediliyor. Kaldırılan enkazların yerinde ise boş araziler oluştu. Kent merkezinin tarlaya döndüğü Antakya, Hatay'dan İstanbul'a uçakla seyahat eden bir vatandaş tarafından uçaktan görüntülendi. Görüntüler depremin Antakya'daki etkisini gözler önüne serdi.
İçeriye girdiğinde bayağı bir yer kaldırılmış. Daha da kaldırılacak yer çok.
Bomboş araziler var değil mi? Boş.
Bomboş araziler ama buradan çok görülmüyor aslında. Hayır, indiğinde aşağıya bayağı bir açılmış. Şehri, rüzgar, aha bak orada yıkım yapıyorlar.
Rüzgarla birlikte
Toz duman, aha orada yıkım yap, tez yani öyle işte. Hepimiz için zor. Hepimiz için yani Allah bunu tekrar yaşatmasın, düşmanımı da yaşatmasın hani. Yaşayan bilir böyle şeyleri.
böyle görüyorsunuz yukarıda.
Acı veriyor baba hani şimdi memleketimi şu halde görmek yani bilmiyorum. Bunun tarifi yok.
İnşallah daha düzgün, daha düzenli, daha sağlıklı bir ortam yaratılır insanlar için. Daha sağlam binalarda yeniden bir Hatay görmek istiyoruz açıkçası. İnşallah umduğumuz gibi olur bir şeyler. Biz de rahat bir nefes alırız. Yani şu anda yaşanılır bir durumda değiliz ama memleketimiz sonuçta bırakamıyoruz, bir yere gidemiyoruz. Yıkılıyor, tüm anılarımızın üzerinden kepçeler geçiyor. Yapacak hiçbir şey yoktur. Takdiri ilahi diyoruz, yine de her şeye rağmen takdiri ilahi diyoruz. Kurban olduğum Mevlam inşallah bize daha sağlıklı, daha mutlu bir Hatay nasip eder. Daha mutlu günlere çıkarız inşallah.